Volvo X C altmış testiyle karşınızdayız arkadaşlar. D dört modelini test ediyoruz. Bu sefer D dört motorla. Neden bunun üzerine basa basa söylüyorum? Çünkü esasında daha önce X C altmışı makyaj öncesi modelinin D üçünü test etmiştik. Ama tabii videosu olmadığı için, sadece yazısı olduğu için hiçbirinizin bundan haberi yok. Şuralara bir yere linkini koyar arkadaşlar D üç testi için. yüz seksen bir beygirlik bir araba ve önden çeker. V V V Advance donanım. İçi tipik bir Volvo. Burada arkadaşlar malzemelerden tutun da renklere kadar, bu koltuğun yumuşaklığına kadar çok samimi, böyle ana kucağı gibi S altmış testinde bahsettiğimiz şekilde çok sıcak, çok dingin bir atmosfer var. Burada ya bu arabayı genelde kışın kullanıyorsanız mesela böyle dağ evinde, şömine karşısında sevgilinizle şarap içiyormuş gibi hissediyorsunuz. Ki ben bu arabayı hiç kışın kullanmadım ama herhalde öyle hissedeceğim. Ee, yazın kullanırsanız benim şu anda yaptığım gibi böyle bir yaz akşamı var, yumuşak bir rüzgar esiyor, çok hafif hafif. Gene kız arkadaşınızla beraber, neden kız arkadaşı bu kadar taktıysam, Dolunay'da mesela gene şarap içiyor olabilirsiniz ya da böyle tatlı tatlı muhabbet ediyor olabilirsiniz. Öyle sakin, öyle mutlu oluyorsunuz bu arabanın içinde vakit geçirirken. Tabii trafik böyleyken değil. Aslında trafik böyleyken de bu araba size iyi geliyor. Yani Volkan mesela dedi ki abi dedi diğer arabalarla canımın sıkıldığı, kafamın bozulduğu yerlerde önüme mesela biri falan geçtiği zaman bu arabayla giderken ya kardeş geç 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 tamam sorun yok, yol senin. Diğer herkese yol veriyorum dedi. Hakikaten sinirlerinizi alıyor araba. Ee, ama sürüşünden bahsetmiyorum. Bu tamamen iç mekanın sizin üzerinize bıraktığı etkiyle alakalı bir şey. Koltukların bunda büyük payı var. Koltuklar deri ve Volvo derisi. <laughs> Yani yumuşacık bir deri. Biraz eski Amerikan arabalarının o puf puf, o yaylanma efekti var. Sadece koltuklar için geçerli bu, tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Malzemeler genelde açık renkli. Bunlar tabii bu test aracına özel seçimler. Yani bu malzemeleri, bütün bu deri kaplamaları, kapı içindeki kaplamaları falan çok daha koyu renkte seçebiliyorsunuz. Hiçbir yerde baktığımda burada neden bu kadar vasat bir plastik kullanmışlar demedim. Homojen bir şekilde her yere ortalamanın epey üzerinde bir malzeme kalitesi dağıtmışlar. Direksiyon özellikle bayağı güzel. Neden güzel? İki tane deri var burada. İki farklı deriyi birleştirmişler. Tek deri kaplama değil yani. Burada işte siyah bir deri var. İçeride krem rengi bir deri var. Ve arasındaki birleşme noktasına şöyle tırnağınız hafiften girebiliyor ama bunun girmesinde bir anormallik yok. İşçilik güzel.
Buradaki mesela boydan boya takip ettiğim zaman birleşme noktasının aradaki boşlukları bir taraf daha açık ya da bir taraf çok daha sıkışık değil. Bu araba bu arada arkadaşlar dokuz bin kilometrede geldi. Dolayısıyla dokuz bin değil de doksan dokuz bin olduğu zaman bu direksiyonun gene şu birleşme noktaları bu kadar homojen bir şekilde devam eder mi bilemiyorum ama şu anda hiç fena gözükmüyor. Buranın atmosferini teknolojik olarak yukarıya taşıyan tabii ekranlar var en başta. Kadrandaki ekran da çok güzel, ortadaki ekran da çok güzel. Çözünürlüğü çok yüksek. Çözünürlüğünden de öte kullandıkları grafikler, temaları değiştirerek buranın görüntüsünü neredeyse baştan yaratabiliyorsunuz. O büyük bir ekstra. üç tane orada mod var işte, elegans var, eco var, bir de performans var. Ki şu anda tahmin edebileceğiniz üzere kırmızı yanar dönerli performans modunda gidiyoruz. Buradaki renklerle, renklerin dağılımıyla aynı şekilde ortadaki ekranın da renkleri ve renklerin dağılımı vesaire, işte siyah, kırmızı, o aradaki geçişler birbiriyle aynı. Yani bu değiştiği zaman sadece kadran değişmiyor. Oradan performans, elegansa falan aldığın zaman aynı zamanda ortadaki ekranın da teması değişiyor. İkisinin aynı anda değişmesi çok güzel. Henüz gazlamadığımıza göre mesela buradan ben düğmeye basıyorum, temaya giriyorum ve neye alalım? Eko'ya alırsanız, yani Eko'nun çok bir numarası yok. Elegans daha çok hoşuma gidiyor. Elegans'a aldım. Mesela devir göstergesi şu anda sağ tarafa kaydı. Ortada ise normal geleneksel bir arabada olduğu gibi hız göstergesini, kadranı görüyorum. Numaraları var yani çok güzel yaptığı numaralar var. Ben mesela şu anda altmışla gidiyorum. kırk, altmış, seksen oralar aydınlık. Ama geri kalanı yüz yirmiden sonrasını kararttı. Oraları neredeyse hiç görmüyorum. Çok güzel yani teknolojiyi sonuna kadar kullanmışlar. Bu araba yedinci senesinde mi sekizinci senesinde mi ne girdi? Bayağı eski bir araba aslında. Bu şekilde düşündüğünüzde bu kadran ve genel olarak iç mekan hiç eski hissettirmiyor. Müzik sistemi standart. Harman Kardon opsiyonu yok bu arabada ama çok güzel. Yani ses kalitesi çok güzel. Yüksekliği çoğunlukla tatmin ediyor. Diğer Volvo'larda olduğu gibi yüzlerinden yüze kadar çıkabiliyorsunuz. Ama böyle tam moda girdiğinizde çok çok da sizi gaza getiren bir şarkı dinliyorsanız böyle bir yüzde yirmi kadar daha yukarıya çıkmasını istiyorsunuz, bekliyorsunuz. Onun için Harman Kardon opsiyonunu almanız gerekiyor. iki bin lira küsür bir fiyatı var. Ben muhtemelen alırdım ama standart bir insan için hem yükseklik olarak hem ses netliği olarak hem de sesin size verdiği keyif olarak çok güzel. Mesela B M W'lerde genelde standart ses sistemini alırsanız opsiyonel hi-fi'ye çıksaydım diyorsunuz. Hep bir tatminsizlik. Bunda o tatminsizlik kesinlikle yok. Standart olarak bu arabada adaptif farlar geliyor. Sizin direksiyon açınızla beraber xenon farlar dönüyorlar ve çok hızlı dönüyorlar. Yani daha siz neredeyse kafanızı çevirip gözlerinizi o tarafa yöneltmeden far çoktan o tarafı aydınlatmış oluyor. Çok güzel, tepkisi çok iyi farların. Aydınlatma gücü, alanı ve menzili de gene başarılı. Eşya gözleri bakımından ortada iki tane bardaklık var ama genelde bardak falan koymuyorsunuz oraya. Arabanın başka yerinde pek bir eşya gözü olmadığı için ne var ne yoksa buraya tıkıştırıyorsunuz. Ya da kapı içi gözlere, ki kapı içi gözler de dar. Orada mesela şu anda benim Cüzdanımla gözlüğüm duruyor. Telefonum şu anda bacaklarımın arasında duruyor. Çünkü notlarımı okuyorum. Eğer orada durmasalardı telefonumu buraya koyardım. Onun haricinde arkadaşlar pek bir şey koyabileceğiniz, eşya tıkıştırabileceğiniz bir şey yok. Yani gözlüklük yok. Gözlüklük ama Volvo'larda opsiyonel. Bu arabada da o opsiyon yok. Havada asılı duran konsol tasarımın arkasında bir eşya gözü var ama oraya koyduğunuz şeye ulaşmak zor bir. Oraya koyduğunuz şey orada durmaz iki. Eski Volvo'larda vardı bu sorun. V kırkta sanırım çözmüşlerdi. Arkası epey geniş. Ne diz ne baş mesafesi olarak hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ortada kol dayama var. Böyle kol dayamayı indiriyorsunuz, bardaklık çıkıyor. Bir tane daha kapağı açarsanız bir hafif biraz sığ ama gene de var olan bir eşya gözü ortaya çıkıyor. Yalnız şaft tüneli var. Şaft tüneli de epey bir yüksek bir şaft tüneli. O yüzden üçüncü kişi pek rahat oturamıyor. Arkada hoş bir detay. Havalandırma kanallarını sütunlara, B sütunlarına koymuşlar. Alıştığımız şekilde şu ortada aşağıda değil. Orada sadece ne var? on iki voltluk bir priz, çakmaklık var. Bagaj kapağı elektrikli olarak açılıyor, elektrikli olarak kapanıyor. Devasa bir bagajı yok bu arabanın. Ama bagajı açtığınızda içerideki gene o renkler, o halı, o kaplama, yani arabanın içinde bütün olarak zaten aşağılardaki kaplamalar standartların çok üzerinde. Ama bu arabanın alt kısımlarına baktığınız zaman kalite, intiba çok az düşüyor. Yani neredeyse hiç düşmüyor. Rahatlıkla ben buraya bakarken ne kadar keyif alıyorsam oraya, şu aşağılardaki köşelerdeki halıya da baktığım zaman aynı keyfi duyuyorum. Aynı şekilde bagajda da bu keyfi alıyorsunuz. O bagaja baktığınız zaman bagaj kapağını kaldırır kaldırmaz içeriye girip uyuyasınız geliyor. Çok güzel, çok kaliteli bir bagaj var. Ama kullanışlı değil. Yani adam akıllı bir eşya gözü yok. Yani var da zeminin altında var. Çok derin değil ama epey bir ufak tefek ıvır zıvır yerleştirebileceğiniz bir şeyler var zeminin altında. Onun altında da tam boy stepne var. on iki voltluk bir tane priz var. Fakat X üçteki, X üçün bagajını hatırlarsanız orada her yerden bir şeyler çıkıyordu. Bunda o kadar çok yönlülük yok. Koltuklar, arka koltuklar yattığı zaman epey düz bir zemin oluyor. Bu avantaj. Bagajda bir tane arkadaşlar o alttaki kapağı açtığınız zaman ağla karşılaşıyorsunuz. Bu ağ ne işe yarıyor? O ağı ön kompartmanla buradaki bölme ile arka bölme arasına şuraya gerebiliyorsunuz. Buraya gerdiğiniz zaman mesela arkadaki çocukların, ki çocuklar için yaptıklarını zannetmiyorum ama, e, mesela köpeğiniz falan varsa köpeğin oradan öne doğru atlamasına ya da kafayı böyle uzatmasına falan engel olabiliyorsunuz. O ağı buraya gerebileceğiniz gibi, yani burayla arka tarafı ayırabileceğiniz gibi aynı şekilde arka koltuklarla bagajı da birbirinden aynı ağı gererek, kullanarak ayırabiliyorsunuz.
Bu otomobil sessiz bir otomobil. Yani o dinginlik, o sükunet sürekli bu otomobilde içine, kabinine hakim. Yüksek hızlara çıktığın zaman da pek rüzgar sesi bu araba almıyor. Yol gürültüsü de pek almıyor. Ama bunları pek almadığı için motor sesi biraz fazla giriyor. Yani rahatsız ediyor diyemem ama istediğimden her daim bu arabanın motor sesini biraz daha fazla duyuyorum. Ama şu anda mesela hiçbir şey duymuyorsunuz. Neden? bin beş yüz devirle falan gidiyorum çünkü. Peki motor sesi ne kadar içeriye giriyor? Madem bu kadar anlattık. Ne yapıyoruz? Sport alıyoruz. Kulakçıklarımızı kullanarak iki. Kaç bin devirle gidiyorum şu anda? üç bin beş yüz, dört bin devir. Normal şartlar altında bu kadar devir çevirmezsiniz ve motorun çıkardığı ses de çirkin bir ses değil. Hani içeriye belki birazcık fazla giriyor beklentilerinizden ama çirkin bir ses çıkarmadığı için o yüzden rahatsız olmuyorsunuz aslında. Peki içeride neler canımı sıktı? Birincisi, şimdi arkadaşlar bu arabada navigasyon opsiyonu var ve ultra pahalı bir navigasyon bence. Yani diğer arabalarda ne kadar açıkçası detayına inmedim, bakmadım ama bu arabaya navigasyon opsiyonunu seçmek, eklemek için on üç bin beş yüz lira vermeniz gerekiyor. Ve ben bu navigasyona adres giremedim. Şaka değil, yaklaşık bir on beş dakika boyunca adres girmeye çalıştım ama giremedim. Çünkü dokunmatik bir ekran değil. Buradaki nümerik tuşları kullanarak mesela L'ye basmak istiyorsanız, L yazmak istiyorsanız oraya işte J K L beşe üç defa basmanız lazım falan. Bir de buradan bastığınız zaman bir saniye sonra falan algılıyor. Öyle olunca tam bir ızdırap. Grafikleri güzel. Mesela navigasyona basıyorum. Tak diye karşıma harita çıktı. Gayet güzel grafikler. Çözünürlük yüksek. Neredeyim görebiliyorum ama iş adres girmeye geldiğinde baya baya uğraştırıyor ve canınızı sıkıyor bu navigasyon. Ben olsam bu arabada navigasyon falan almam. Direksiyonla ilgili iki üç tane sorun var. Birincisi bu direksiyon üzerinde mute, yani ses kapama düğmesi yok. İkincisi bu direksiyon yamuk arkadaşlar. Yamuk ne demek? Ben şu anda işte dokuz on beşte tutuyorum ve aşağı baktığımda tam olarak görmem gereken harf L. Volvo'nun L'sini görmem gerekirken dümdüz baktığımda ben Volvo'nun ikinci V'sini görüyorum. Bu ne anlama geliyor? Direksiyon olması gerekenden arkadaşlar bir santime yakın solda. Yani yamuk. Benim gibi simetri hastasıysanız arabaya biner binmez ilk dikkatinizi çeken şey bu oluyor. Her ne kadar bir süre sonra unutuyor olsanız da bu arabayı nasıl böyle üretiyorlar ben anlayamıyorum. Başka bir sıkıntı, direksiyon kendini düzlemiyor, düzeltmiyor. Bu ne demek? Bir yerden dönüyorsunuz, gazdan ayağınızı hafif çekiyorsunuz. Gazdan ayağınızı hafif çektikten sonra ve dönüş işlemi bittikten sonra ne yaparsınız? Direksiyondan elinizi kaldırdığınızda, çektiğinizde direksiyonun düzelmesi lazım. Kendini düzlemesi lazım. Ama bu direksiyon genelde siz hangi açıyı baştan verdiyseniz o açıda gitmeye devam ediyor. Elektrikli direksiyonlarda, modern arabalarda bunu zaman zaman karşılaşıyoruz ama diğerlerinde beni pek rahatsız etmiyordu ya da rahatsız edecek düzeyde değildi. Bunda sık sık rahatsız etti. Bir de güvenlik namına da biraz sıkıntı yaratıyor bu.
O nedenle dönüş bittikten sonra sizin genellikle elle tekrardan dokuz on beşe geri çevirmeniz gerekiyor. Kendini düzeltmeniz gerekiyor direksiyonu. Sertlik ayarı var bu direksiyonun ama menülerde. Menülerin altında üç tane falan alt menüye girdiğiniz zaman o sertlik ayarına ulaşıyorsunuz. Sertliğini ayarlayabiliyor olmanız güzel bir şey. üç tane sertlik ayarı var fakat bu kadar zor ulaşılıyor olması kötü bir şey. Ayrıca bu menülerde de sadece direksiyon sertlik ayarı değil, diğer başka bir sürü fonksiyona ulaşmak epey zor. Yani ben buradan bastığım zaman benim X C altmış yazıyor kötü bir Türkçe ile. Bir sürü menü var. Bunlardan herhangi birine girdiğiniz zaman karşınıza gene bir sürü menü çıkıyor. Herhangi birine girdiğiniz zaman karşınıza gene bir sürü menü çıkıyor. Herhangi birine girdiğiniz zaman <laughs> karşınıza gene bir sürü menü çıkıyor. Şimdi tamam, çok fonksiyon anlıyorum. Ama bir B M W'de ya da bir Audi'de de çok fazla fonksiyon var. Fakat hiçbirinde sizi bu kadar menülerin, fonksiyonların içerisinde kaybolmanıza sebep olmuyorlar. Yani çok daha mantıklı, çok daha içgüdüsel bir yerleşim var onlarda. Bunda yok. Kontrol ettiğiniz buton da sizden biraz uzak olduğu için her seferinde gözünüzü yoldan ayırmanız gerekiyor. Genellikle de hareket ederken ilk seferde kullanıyorsanız arabayı pek istediğiniz fonksiyona ulaşamıyorsunuz. Durup öyle incelemeniz, ha o oradaymış, bu buradaymış demeniz gerekiyor. Tabii şimdi diyeceksiniz ki V kırkta ve S altmışta siz bu menüleri çok beğenmiştiniz, yerleşimine bayılmıştınız. Halt etmişiz arkadaşlar. Bu menülerin kullanımı maalesef kolay falan değil. Elektronik park freni var bu arabada. Otomatik olarak devreye girmiyor. Otomatik olarak devreden çıkıyor ama. Yani harekete geçtiğin zaman kendiliğinden bırakıyor. Fakat durduğunuz zaman, kontağı falan kapattığınız zaman otomatik olarak devreye girmiyor. Sizin her seferinde o düğmeye basmanız gerekiyor ki bu da tecrübenizi sık sık sekteye uğratıyor. Böyle yarım yamalak işleri ben sevmiyorum. Kol dayama genelde sıkıntı yaratmasa da, yani tam dirseğimi ucundan şuradan yakalasa da yüzde yüz destek vermiyor. Yüzde gene altmışta falan kalıyor. Çünkü neden? Ayarı yok. Bu kol dayamayı öne ya da yukarıya doğru hareket ettiremiyorum. Son olarak bu arabada anahtarsız giriş yok. Anahtarsız çalıştırma var diyemem. Çünkü her ne kadar burada start stop butonu olsa da bu anahtarı arkadaşlar buradaki yuvası, yuvo, yuvo ne? Yuvasına yerleştirmeden arabayı çalıştıramıyorsunuz. Yani tamam, bastınız dışarıdan, girdiniz, kapıyı açtınız, içeriye oturdunuz. Ondan sonra anahtarı cebinize atıp ya da buralara bir yere atıp da direkt o düğmeye basarak ilerleyemiyorsunuz. Mutlaka anahtarın buradaki yuvasına girmesi gerekiyor. Geldik konfora. Şimdi ben çok sakin ilerliyorum. elli altmışla sahil yolunda A S'de A S'de gidiyorum. Fakat buna rağmen mütemadiyen rahatsızlık duyuyorum.
Mütemadiyen patır kütür sesler çıkıyor. Mütemadiyen arabanın her tarafı sarsılıyor. Ve bu yol o kadar bozuk bir yol değil. Bunun sebebi arkadaşlar, bu arabanın süspansiyonları sert. on dokuz inç lastikler var, jantlar var. Bunların da elbette payı vardır ama run flat lastikler değil. Lastiklerin yılı da iki bin on dördün işte yirminci haftası falan. Bir tanesi on dördüncü haftaydı galiba, bir tanesi de yirmi küsürüncü haftaydı. Yani çok eski lastikler de değil. Dolayısıyla lastiklerin çok sertleşmiş olmasına da gerek yok. Ayrıca lastiklerin basıncını da kontrol ettik. otuz beş P S I civarı olması gerektiği gibi. Neticede lastiklerle ilgili esasında hiçbir sorun yok. E, süspansiyonları yakışıksız. Yani bu araba için özellikle çok yakışıksız. Çünkü içeride ne kadar dinginlik size aşılanıyorsa, ne kadar sükunet buluyorsanız şu yollardan, şu boyaların üzerinden geçerken o kadar canınız sıkılıyor, o kadar rahatınız bozuluyor. Ufak tefek şeyleri bu araba olduğu gibi içeriye aktarıyor. Uzun engebelerde, uzun kasislerde sıkıntısı yok. Oralardan gayet güzel geçiyor. Hatta bazı yollar var ki dersiniz ki ya bu araba konforlu. Ne güzel yapmışlar süspansiyonlarını. O yollar arkadaşlar nasıl yollar? Dediğim gibi keskin ve kısa çukurların, kasislerin olmadığı, daha muntazam pürüzlerin, daha muntazam girintilerin ve çıkıntıların olduğu yollarda bu araba gayet güzel baş ediyor, başa çıkıyor. Fakat çoğunluk öyle değil. Çoğunluk İstanbul'da gördüğünüz gibi işte boyalar var. Bazı yerlerde kısa kısa iki asfaltın birbiriyle birleştiği birkaç santimlik boşluklar var. Oralarda her şey içeride ve çok üzücü bir biçimde arabanın karakterini çok tezat içerecek, çok zıt bir biçimde içeriye giriyor. Ben bu motoru oldukça beğendim. Yani daha önce bu spesifik motoru kullanmamıştım. Fakat devir çevirme karakteri, çıkardığı sesler, performansı, tüketim hariç hemen her açıdan ben bu motoru gerçekten çok beğendim. Yani iki litre dizeller arasında hani en sevdiğin nedir dersiniz, herhalde bir numaraya B M W'nin iki sıfır dizelini koyarım. iki numarayı da bunu koyarım. Çok rafine. <laughs> Rafine ne demek? Şimdi ben mesela vitesimi beş, dört, üç, iki kapadım. Kendi kendine değiştirdi. Ben değiştirdim. Gene ben değiştirdim. Arkadaşlar tabii sahil yolundayız. Fazla hızlı gitmememiz lazım. Tekrardan neyse D'de zaten. Devir çevirmesine bakarsanız mesela neredeyse beş bin devirde kendi kendine vites yükseltiyor ve oraya çıkana kadar mesela dört bin ile beş bin arasında atıyorum bir ölülük, bir öne yığılma, bir hantallık, boşa çevirme durumu yok. Oralarda da güç üretmeye devam ediyor. Hani gereksiz yere çeviriyormuş gibi hissettirmiyor. Araba gayet güzel. Oralarda da yürümeye devam ediyor. Çıkardığı ses demin de söylediğim gibi hiç rahatsız etmiyor bir. Devir çevirirken çok pürüzsüz ve çok ipeksi bir biçimde devir çeviriyor bu araba. Ve arabanın genel gidişatı da şu anda olduğu gibi, yani şu yollarda, şu düzgün yollarda çok pürüzsüz, çok akıcı gidiyor araba. Düzgün yollarda hakikaten Araba kayıyor. Yolun üzerinde sanki hiç sürtünme yokmuş gibi kayarak gidiyor. Bu çok güzel. Tam bu arabadan beklediğiniz şekilde ilerliyor. Mesela ben şu anda manuelde gidiyorum. bin beş yüz devir. Gaza bastım. Gaza bastıktan yaklaşık bir saniye sonra, yani iki saniye olmadı ama bir saniye sonra araba ileriye fırladı. Ki bin beş yüz devir çoğu dizel için epey düşüktür. Dolayısıyla çalıştığı aralık, o tork bandı epey geniş. Yalnız tüketimi pek düşük değil. Hatta hiç düşük değil. Benim bu otomobile vereceğim gerçekçi ortalama, şehir içi ortalaması sekiz litredir. Yani bu arabayla sakin sakin ilerlerseniz eğer, gaza basmak yok ve düzgün muntazam kullanacaksınız. Hani ani gaz, ani frenler falan yok. Öngörünüz eğer başarılıysa trafiğe de gitseniz sekiz litreyle bu arabayla dolaşabiliyorsunuz. Ama eğer biraz dikkatsiz kullanırsanız, ara ara benim demin yaptığım gibi gazlamaya kalkarsanız ya da trafiğe çok sık girerseniz on litre civarına rahatlıkla bu arabanın tüketimi yükseliyor. Çok sakin kullansam da genelde altı litrenin altına pek inemedim. Mesela deminden beri bir iki gazlama hariç hep altmış yetmiş kilometre ile gidiyorum. Olabilecek en sakin biçimde gidiyorum. Normalde mesela şu anda beş litrenin altına rahat rahat inmiş olmasını beklerdiniz ama testin başına sıfırlamıştım. Şu anda beş nokta üç ile ilerliyoruz. Maksimum nedir diye sorarsanız sürüş dinamiklerini test ederken, yani sağlam gazlarken on sekiz litreye kadar gördük. Start stop sistemi arkadaşlar çalıştığı zaman, ki ne zaman çalışıyor? Yani çoğunlukla çalışıyor. Eğer dış sıcaklıkla içeride sizin istediğiniz sıcaklık arasında çok büyük bir fark yoksa çalışıyor. Mesela şu anda otuz üç derece dış sıcaklık. İçeride benim istediğim klimayı ayarladığım sıcaklıksa yirmi bir derece. Arada on bir derece gibi çok büyük bir fark olduğu için ve eğer start stop sistemi devreye girip de motoru kapatırsa trafikte durduğunuz zaman içeride muhtemelen pişeceğiniz, haşlanacağınız için start stop sistemi devreden çıkıyor. Mesela şu anda yok yazıyor. Ama gece kullanırken tabii sıcaklık düştüğü için start stop sık sık devreye giriyor. Ama biraz fazla sık devreye giriyor. Yani bazen mesela bir kavşaktan ana yola tam bağlanacaksınız. Bağlanmak üzereyken tık diyor, motoru kapatıyor. Siz yolun ortasında öyle kalıyorsunuz. Ne oldu falan derken bir daha gaza basıyorsunuz. Ondan sonra motoru bir daha çalıştırıyor. İlerliyor ama o andaki o sürüşü sekteye uğratması, biraz sizi hafif panik etmesi hoş değil. Yani çalışmaması, devreye girmemesi gereken yerlerde devreye girdiği oluyor. Ayarını biraz fazla hassas, biraz fazla tez canlı yapmışlar gibi geldi bana. Performansı iyi. Yani bu arabanın oldukça da ağır bir araba. Böyle gövdeyle çok uyumlu. Hani ben bundan daha güçsüz bir motor da istemem bu arabada. Ben bundan daha güçlü bir motor da istemem. İhtiyacım olmaz yani. Çok güzel uymuş. Fakat performansta şöyle bir sıkıntı var. O da öncelikle lastikten herhalde kaynaklanıyor diye tahmin ediyorum. Ekonomi lastiği çünkü bunlar.
E, kalkışlarda çok fazla sarıyor arkadaşlar. Çok fazla patinaja düşüyor. O yüzden bizim ölçtüğümüz sıfır yüz değeri on saniye. Ama fabrika verisi sekiz nokta üç saniye mi sekiz nokta dört saniye mi ne? Arada bayağı bir fark var ki biz defalarca, yani dört defa beş defa falan sıfır yüz denedik. Ancak on saniye kadar düşürebildik. Daha aşağıya düşüremedik. Bunda neden kaynaklanıyor? Çekiş, çekiş düşük bu arabada. Yani özellikle bozuk yollarda çok fazla patinaja kalıyor. dört yüz Newton metre torkla da ön takım pek rahat, pek kolay baş edemiyor. dört yirmi D'deki spordu. Z F sekiz E P'nin spor ayarlı şanzımanıydı. Hep de zaten arabalarda onu yad ederim, o şanzımanı yad ederim. Yani bugüne kadar kullandığım en iyi şanzımanlardan biri oydu. Fakat onun haricindeki bütün tecrübe ettiğim Z F sekiz E P'lerden bu şanzımanın, ki Aisin tarafından, Japon Aisin tarafından yapılmış bir şanzıman bu. sekiz ileri tork konvertörlü. Bunun Z F sekiz E P'den daha iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani o dört yirmi D'dekinin hemen altına koyuyorum bu şanzımanı. Çok iyi bir şanzıman. Çok akıcı bir şanzıman ve çok akıllı bir şanzıman. Hep istediklerinizi yapıyor. O motorun akıcılığına, o motorun ipeksiliğine aynı akıcılıkla karşılık veriyor. Müthiş bir ikisi uyum içerisinde. Sakin kullanırken şanzıman varla yok arası. Gazladığınız zaman burada kulakçıklar var. İşte burada spor modu var. Kulakçıklara emirleri gayet iyi. Sporu alıyorum mesela. Düşürüyorum. Bir daha. Bir daha. üçe düşürdüm. Kulakçık. Kulakçık. Yani bu arabadan kulakçıklara bu kadar, o vites yükseltme emirlerine bu kadar hızlı tepki vermesini kesinlikle beklemezsiniz. Yani neredeyse dört yirmi D düzeyinde. beş, dört, bastım, üç. Bak dört bin beş yüze kadar çıkardı devri. Yani emirlerinize de yüzde doksan itaat ediyor. Eğer çok mantıksız bir düşürme emri vermezseniz. Basıyorum. beş bin devire kadar çeviriyor. Ondan sonra kendisi yükseltiyor. Ama beş bin devire kadar çeviriyor. Normalde o noktaya kadar ya arkadaş ne yapıyorsun sen deyip esasında kendiniz yükseltiyorsunuz. Ve buradaki mesela kulakçıkların malzemesi de şu arkadaşlar, yani muhtemelen plastik. Şu anda kırmaya çalışıyorum. Kırılmıyor. Çok hafif esniyor ama yani soğukluk yok. Yani metal olsa soğuk olur. Dolayısıyla soğukluk yok. Plastik belki ama metale hani neredeyse birebir. Öyle izah edeyim. Çok kaliteli bir plastik kullanmışlar ve hakikaten hareketleri de çok iyi. Tak tak. Hiç esneme yok. Hiç gacır gucur bir ses çıkartma yok. Hiçbir narinlik yok. Kulakçıklar harika, malzemeler harika, çalışması harika. Bayıldım şanzımana. Yol tutuş konusunda da bu araba esasında daha önce kullandığımız Volvo olarak, karakter olarak epey benzeşiyor. Şöyle ki Güven veriyor. Yani elinize geliyor. Elinize geliyor ne demek? Bu araba yüksek bir araba. Virajlarda altınızdan kayacakmış gibi, kontrolü kaybedecekmişsiniz gibi, sizden bağımsız hareket ediyor gibi kesinlikle hissettirmiyor. Hep şu direksiyon aracılığıyla şasi hep elinizin, hep kontrolünüzün altında. Dolayısıyla ilk metrelerden itibaren araba size güven aşılıyor. Ama direksiyon hissiyle falan yapmıyor bunu, onu söyleyeyim. Direksiyonda his diye bir şey yok. Yeterince direkt, hani çevirdiğiniz anda hiçbir gecikme olmadan direkt kafayı oraya sokuyor, yön değiştiriyor. Ama direksiyon hissi bakımından, yani önden falan kayarken hiçbir şey gene çoğu arabada olduğu gibi anlamıyorsunuz. Fakat şasi çok güzel. Şasinin dengesi çok güzel, ağırlık transferlerine çok güzel karşılık veriyor. Arkası yeterince hareket ediyor. E S P'si çok güzel bir şekilde buradan kapanabiliyor. Ama tamamen kapanmıyor. Gene bir noktadan sonra devreye giriyor. Fakat yeterince oynayabiliyorsunuz. Yani kapatıp bu arabada ne kadar kulağa mantıksız gelse de o E S P'yi bu arabayla oynayabiliyorsunuz ve oynamaktan da keyif alıyorsunuz. Fakat bir tane büyük istisna var. E, lastikler diyorum gene. Lastiklerin limitleri bu arabanın limitlerinin daha altında. Yani ekonomi lastiği falan bu arabaya kesinlikle takmamak lazım. Ne akla hizmet EcoContact takmışlar bu arabaya bilmiyorum ama çok daha iyi lastikleri hak ediyor. Fren esnasında da mesela düzgün asfaltta bu araba güzel duruyor. Frenlerin iyi olduğunu orada anlıyorsunuz ama şu andaki gittiğim yol mesela parlıyor. Ben burada hızlı giderken frene bassam bu araba zor duracak. O da büyük oranda lastikten kaynaklanıyor. Fakat sürüş dinamiklerinde de mesela virajlar esnasında, mesela viraj ortasında hiç beklemediğiniz yerlerde torku da çok hassas bir şekilde ön tekerlekler aldığında kafadan ansızın açılabiliyor bu araba. Aynı zamanda dört yüz Newton metre mesela bu arabada torque steer'e de bayağı bir yol açıyor. Yani eğer hafif bir direksiyon açısı varsa gaza oturduğunuz anda direksiyon oraya doğru çekmeye, açı kendiliğinden artmaya devam ediyor. Rayına oturttuğunuzu düşünüyorsunuz arabayı. Dengeli gazla ben bu virajı dönebilirim diyorsunuz ama dengeli gazı uyguladığınız anda arabanın önü dışarıya doğru korkutucu bir şekilde açılmaya başlıyor. Bu da ne anlama geliyor? O lastikler bu torkla baş edemiyorlar. Dolayısıyla özünde şasi güzel, sürüş dinamikleri bu arabanın başarılı ve ot değil. Araba ot değil. Yani keyifli bir karaktere sahip ama özellikle ön tarafta çok çok iyi lastikler istiyor. Şimdi bu bir premium otomobil. İşte Mercedes, Audi, B M W vesaire. Bunlarda donanımlar çok önemli. Yani bu arabada hangi donanımlar var, hangi donanımlar yok, hangi paketler bu test aracına eklenmiş. Bunlardan biraz bahsetmek lazım. Fiyatı da onun ışığında değerlendirmek lazım. Mesela ısıtmalı koltuk var bu arabada. İşte ısıtmalı direksiyon var, ısıtmalı ön cam var. Bunlar hep konfor paketiyle gelen özellikler. Navigasyon var, cam tavan var, panoramik açılır cam tavan var.
Epey de geniş bir tavan bu arada bu. Ortaya kadar falan açılıyor. Sonuna kadar açılmıyor ama cam yüzeyi epey geniş. Arkadaki yolcuların neredeyse üstlerine, yani burun hizalarına kadar giden geniş bir cam tavan. Buna karşın ne yok bu test arabasında? Anahtarsız giriş mesela yok. Geri görüş kamerası mesela yok. Ön park sensörü mesela yok. Bunlar tabii arkadaşlar opsiyon. Tekno paketiyle gelen opsiyonlar. Bunların hiçbiri bu arabada yok. Driver support paket de yok. Dolayısıyla kör nokta uyarı sistemi yok. Cruise kontrolü var ama adaptif cruise kontrol yok. O da yine driver support paketle gelen şeyler. Advanced donanım arkadaşlar fiyat listesinde bu araba yüz doksan dört bin lira. Şimdi yüz doksan dört bin lira bu araba için hele iki litre falan olduğunu düşündüğünüzde esasında çok uygun. Yani bakıyorsunuz muadiline, ne demek muadili? X üçe bakıyorsunuz, iki sıfır dizeline bakıyorsunuz, iki yüz kırk beş bin lira fiyat listesinde. Onun standart hali. Dolayısıyla elli bin lira civarı bu araba daha ondan ucuz, çok uygun gözüküyor. Ama aynı X üçte olduğu gibi bunun da üzerine bu bütün bahsettiğimiz opsiyonları eklediğiniz zaman arkadaşlar bu arabanın fiyatı iki yüz kırk bin liraya çıkıyor. iki yüz kırk bin lira peki bu arabanın bu hali için uygun mudur? Doğru mudur, değil midir? Valla ben iki yüz elli bin lira tahmin etmiştim. iki yüz ellinin üzeri pahalıdır diyecektim. iki yüz ellinin altında kaldı. Bana göre bu arabanın fiyatı uygun. Yani normal. Hele hele X üç ile falan karşılaştırdığınız zaman fiyatı bayağı uygun. Bu otomobili arkadaşlar rakipleriyle karşılaştırmak için şuraya basabilirsiniz. Tam olarak şuraya bastığınız zaman test sayfasına gidip rakipleriyle karşılaştırabilirsiniz ve puanını öğrenebilirsiniz bu arabanın. Bu otomobilin P O V videosuna, yani muhabbetin daha yoğun olduğu diğer videolara ya da kadın gözüyle bu otomobile bakmak, bu otomobili tanımak, bu otomobili öğrenmek için gene açıklamalar kısmındaki linklere tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Gene sıfır yüz videoları var, ilk bakış videoları var. Bu videoların hepsinin linki açıklamalar kısmında. Bir sonraki testimiz sanırım Jetta olacak. Eğer programda bir değişiklik olmazsa o testte görüşmek üzere.